Gloria! Get away from me! Vámonos! Don't touch the scarf!
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi Brawl Stars izliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kamera şahane değil mi? Şu an kamera şahane. Evet izliyoruz. Teki tek attılar. El Primo aldı arkadaşlar. Ben buraya El Primo'yu tutuyorum. Arkadaşlar burada koskoca El Primo var ya. Menzil El Primo aldı. Menzil kalını olacak büyük ihtimalle, artık izle izle anladım. Bu menzil. Ulti menzili. Oo, tabii ki El Primo, El Primo aldı. El Primo aldı şimdi. Evet kalınlık. Vuruş kalınlığı. Bu da ulti ile vuruş kalınlığı. Yine El Primo aldı diyecektim Edgar. Doğru, Edgar'ın daha kalın. Doğru. dört iki. Hız. Bu emin değilim ama bence Edgar alabilir. Edgar alabilir dedim ve fark attı Edgar. Evet Edgar fark attı ama ulti ile tabii ki de El Primo çok rahat alır. Çok rahat alır El Primo ulti ile. Ulti ile sadece El Primo izleyin. Pom! Hayır. Arkadaşlar El Primo çok uzun havada süzüldüğü için oradan kaybetti. Bence dört dört çekişmeli gidiyor. Hayır, Edgar beş dört yaptı. Şimdi El Primo alır ama. Yine ulti hızlı. Tabii ki de Edgar ya. El Primo iki saat havada süzülüyor. <laughs> altı beş, altı dört, altı beş dedi diyecektim. Arkadaşlar içinizi rahat tutun. El Primo tutanlar El Primo bu maçı kazanacak. Burada El Primo'ya bir sağ seri geldi, altı beş oldu. Edgar'ın bence bana göre çok yavaş doluyor ya. Yo, daha hızlı bence. <laughs> Arkadaşlar Allah'tan yavaş doluyor dedim. Edgar kazandı. yedi dört ama arkadaşlar içinizi rahat tutun. El Primo biraz da birinciliği alacak. Sizin içiniz rahat olsun, tamam mı? Biraz öne geçer Alper. O da önünüzde çok oyun var. Evet arkadaşlar gördüğünüz, gördüğünüz gibi beş yaptı El Primo. Daha, daha yeni başladı, merak etmeyin. El Primo içlerine geçecek. Bak tak tak tak. Bir de arkadaşlar El Primo buradan bir şey daha gelir herhalde. Hayır yaklaştı ama. Arkadaşlar El Primo yavaş yavaş geliyor, merak etmeyin. Evet. Evet arkadaşlar buraya bir şey yazdı El Primo. Edgar'ın vurmuyor ki. Edgar'ın ultisi vurmuyor.
I low-key want to win this game.
Hile var ya.
So awesome. Boring!
Hocam de ultisini dolası kadar ya.
YOLO! Woo!
Hile var ya. Orada siz içinizi rahat tutun. Şimdi El Primo buna bir fark atacak da siz göreceksiniz. İzleyin, El Primo biraz birazdan fark atacak Edgar'a.
C E O of Brawl Stars.
Evet, buradan bir şey geldi. El Primo, El Primo diyecektim. Evet arkadaşlar, süper gidiyorum. <laughs> El Primo bu iş bitirdi. Edgar tabi vuramıyor. Ezik Edgar. Azıcık vurdu. O da hiçbir şey yani. Ne olacak? Evet. Hepsini kim önce vur öldürürse mi? Bir vuruşta kim daha çok vuracak? Bir mi? Bir vuruşta mı, üç vuruşta mı? Tamam, bir vuruşta kim daha çok vuracak? Edgar alır. yedi bin, oha yedi bin vurdu. yedi bin beş yüz altmış. Çok iyi vurdu. Ama ben size rahat olun. El Primo olacak. Sadece izleyin. Evet, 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 evet. Ve hayır. Son bir kızı bir kez daha vursaydı ya. kırk altı bıraktı. Arkadaşlar şu kadar rahat söyleyeyim. Var ya, Edgar kesin az bırakacak ha. Edgar az bırakacak arkadaşlar. Demedim mi? Çok iyi olur bence. Ama arkadaşlar biz yine içimizi rahat tutuyoruz. Ne de olsa El Primo alacak. Can farkı. Evet. El Primo sekiz bin dört yüz. Edgar'ın dört bin iki yüz. Kimle oyuncu ölecek? Tabii ki de El Primo. <laughs> Süper. El Primo da yine ölüyor. Evet arkadaşlar, ben dedim ya. El Primo, El Primo bu oyunu çok rahat alacak. El Primo işe yarıyor. Artık Edgar'ın işe yaramıyor mu? Yaramıyormuş. Evet, El Primo buradan bir, bir sayı daha geldi. El Primo on oldu. Dedim arkadaşlar hep ya El Primo, El Primo olur. Evet arkadaşlar, e, ben e, hani seçiyorum bundan sonra hangi maç yapacağımızı. Onu seçmeyeceğim. Yani size göstermeyeceğim. Ben direkt seçip direkt devam ettireceğim. Şu an evet arkadaşlar, kamerayı gördüğünüz gibi şu an çok güzel çıkıyor. Ee, hepimizin tabi televizyonu çektiğim için aşağısı da gözüküyor ama siz ona bakmayın, siz ekranınıza bakın. Ekranınıza bakın. Mis gibi izleyin siz. Yani. Oho. Edgar aldı. on üç oldu ama arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Herkesin de şu an bir daha söylemeyeceğim. Pes etmiyoruz ve kazanıyoruz. Kazanacağız. Yo. Bam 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 bam. Evet ve kazanıyoruz. Süper.
El Primo bir kere vurabilecek. Oha, iki üç kere vurdu iyi. Edgar zaten kesin kaybetti arkadaşlar. Hem canı az El Primo'dan hem de hiç vuramadı. Bir kere bile vuramadı. Ulti konusunda El Primo bir sayı daha alacak. Bakın arkadaşlar, arkadaşlar ben size demedim on üç on üç olacak. El Primo hem yakıyor hem de çok iyi vurdu. Evet arkadaşlar yüzde yetmiş bıraktı. Edgar bence canını yüzde kaç bırakır biliyor musun? Belki doksan bırakır. O kadar eminim. seksen iki bıraktı iyi. El Primo bir sayı daha geldi on üç on üç. Çok çekişmeli. Robot kim önce öldürürse. Robot hem kim önce öldürecek hem de kim daha tarete az yani. Evet arkadaşlar canını daha az bırakmaması lazım. Robot öldürmesi lazım. Tarete hiç vurmaması lazım. Ve kim daha kısa sürede vuracak. Evet. El Primo hiç vur, vurdu mu tarete ve on dokuz saniyede yaptı. on dokuz saniye iki yüz on dokuz saniyede yaptı. Evet o robot geliyor Edgar'a doğru. Edgar vurmaya başladı. Taret'in alanına girdi. Taret de şimdi sıkmaya başladı. Yavaş yavaş sıkıyor ama arkadaşlar önemli olan sıkması değil, saniyesi. Şu an hadi hadi El Primo kazanıyordu az daha. Hayır. Arkadaşlar bir saniyeyle kaybetti. Bir saniyeyle. Burada ulti de var. İşte burada içinden geçer El Primo. El Primo, El Primo burada alacak. Hadi El Primo. Hadi El Primo. Hadi El Primo. Bekle oğlum, bekle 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 bekle. Bekle oğlum, şat şat oldu. Helal ben. Ultisini güzel yerde kullandı ama benim dediğimi yapmadı arkadaşlar. Keşke dediğimi yapsaydı ya. Süper on sekiz saniye. Edgar arkadaşlar hiç vurmadığı için burada ultisini kullanma zorunda. Ultisini işte boş yere zıplayarak kullanacak. O sırada robot büyük ihtimal öldürebilir Edgar. Bakın. Boş yap. Hadi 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 robot, hadi robot, hadi robot. Dayan oğlum. Dayan, dayan. Hayır. iki yüz saniye. iki yüz saniyeyle ya. iki yüz saniye, iki yüz saniyeyle. Kim önce önce hepsi kırarsa bence Edgar alır. Kırarsa öldürürse. Bence Edgar alır. Ama arkadaşlar biz yine pes etmiyoruz. Ve El Primo'yu tutuyoruz. El Primo tutanlar. Dayanın, kazanacağız. Of. Arkadaşlar özür dilerim. Çok arkası gider ama içinden geçti Edgar da. Kazanacağız. Ulti var yani ulti konusunda. Ve oyun bitti, hayır.
Adios, amigo.
Evet El Primo on üç.
No way!
Edgar on altı. Bence çekişmeli bir maçtı arkadaşlar. İşte durduruyorum ve devam ediyoruz. Evet arkadaşlar ben bu şimdi burada durdurdum. Size şimdi göstermeyeceğim. Ben direkt başka bir video açıp hemen tekrar gösteriyorum. Bir dakika bekleyin.
Evet arkadaşlar. Ay- ayarlıyorum. Tamam arkadaşlar, kamerayı ayarladım. Şimdi videomuz başlayacak. Evet arkadaşlar. Kimle kim? Lou versus Edgar. Amber arkadaşlar ya. Ben diğerine de Amber demişimdir illa ki. Edgar dedim ya. Edgar inşallah doğru demiştir bir de. Diğer maç. Amber'le Lou. Ben Amber'i tutuyorum. <laughs> Amber hadi içinden geçer Lou'nun. Ben Amber aldı. Amber aldı. Amber. Amber. Hayır Amber. Ulan Amber. Amber. Ultilem yine Amber aldı. Çok rahat oldu oğlum koyan lan. Ulan ulan oğlum. Arkadaşlar ben Amber'i tutuyorum. Hadi aslanım. Ulan aslanım ya. Hadi be. Ulan oğlum hadi. dört sıfır oldu ya. Evet arkadaşlar ben pes etmiyorum. Siz isterseniz tarafınızı değiştirin. Ama ben değiştirmeyeceğim. Pes etmeyeceğim. Onu söyleyeyim de. Ben pes etmeyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika. Bir şey oldu arkadaşlar. Bir dakika işim var. Kapı çaldı. Bir video durdurabilirsem kapıyı açacağım da. Aman boş verin. Konuşma başladı. Evet devam ediyoruz. Kaldığı yerde devam ediyoruz. <laughs> Evet. Hadi Amer, hadi Amer, hadi Amer. Amer aldı, Amer aldı. Amer'e bir sayı ve beş iki. Evet, affetmiyoruz, devam ediyoruz. Hız konusunda Lou oldu. Lou aldı ve bam. Bam be. altı iki oldu. Ben pes etmiyorum. Havadan gidiyor ikisinde. Tabii ki de Amber. Berabere mi? Berabere. Hız. Hmm, Lou aldı ya. Lou geldi Amber'in bu şekil yani. Oldu oldu bitmez. Evet arkadaşlar yedi iki oldu. Ve bir dakikada Ömer kazanır herhalde. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Ne aslanım? Mahvettim be. Arkadaşlar sekiz ikiden çeviremez ki. Ben de pes etmiyorum ya. Kaybetti de Amber. Boşver. Tutalım hadi. Pes etmeyeceğim. Arkadaşlar üç oldu. Ne olacak? Bu böyle böyle alır. Gelse yine kaybetmeden başlar yani. Aha.
Bunlar kutuyu kırması iyiler. İyi kasım canını bayağı yetmiş beş kapattık. Bu seksen altı seksen beş binden para çıktı, iyi. <laughs> Evet arkadaşlar, bakalım kim olacak. Başla. Tam inşallah bırak da gidiyor. Bakın arkadaşlar arkadaşlar ben, ben demedim mi bir iki sayılır. Yine kaybeder. Can Lou aldı. Bam. Evet. Lou'dan vuruyor ama ben de hiçbir şey yapamadım. Galiba Amber ya. Marka arkadaşlar ben burada çekişmeli geçecek dedim ha. Amber, Amber resmen tokatlanıyor. Ama arkadaşlar yani yine umudumuzu umudumuzu yitirmedik ve devam ediyor. Süper. Çok iyi. Uhu. Çok güzeldi be. Helal Amber. Hmm. Lou affetmedi vallahi. Hadi Amber. Yapıştır kızım. Hadi Amber aldı. Hem de bir puanla. Bir puanla. Güzel. İyi bir an. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar Lou kazanıyor yenemedi. Şimdi başlıyor. Amber arkadaşlar affetti. Helal, helal. Helal boşalttı. Koş, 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 koş. Vurdurma, vurdurma, vurdurma. Hepsini yapıştır. Ulan Bari bir kere kazan ya. İçinden geçti hali. Evet arkadaşlar, videoyu on like on abone. Süper.
Tüm kuralları suya düştüler.
Süper gidiyor.